İlk aşamada personel neden ihtiyaç duyuyoruz biz? Yeni faaliyet ve yatırımlar olabilir, işletmenin büyümesi olabilir ya da işten ayrılmalar, çıkarmalar söz konusu olabilir. Bu tür durumlarda personel ihtiyacı söz konusu, evet. Ama biz ne yapıyoruz? İş gücü talebinin sayısal yönü için, yani kaç kişi gerekiyor? Bunu tespit edebilmek için iş yükü ve iş gücü analizleri yapabiliriz. Nitelik yönü, yani ne gibi özellikler arıyoruz? Bunu ortaya çıkarmak için de iş analizleri yapabiliriz. Eğer iş gücü arzıyla iş gücü talebi eşit durumdaysa zaten bir sıkıntı yok. Durumu muhafaza edeceğiz. Ama iş gücü arzı iş gücü talebinden daha büyükse işletmede iş gören fazlalığı var demektir. İşte o zaman bir takım aksiyonlar almamız gerekiyor. Ya da işletmenin iş gücü talebi mevcut iş gücü arzından fazlaysa bu sefer de iş gücü açığı var demek ya da personel ihtiyacı var demek. Yine bir takım aksiyonlar almamız gerekiyor. Ne yapabiliriz peki? Eğer çalışma saatlerini kısaltmak mümkünse çalışma saatlerini kısaltabiliriz. İzin ve tatilleri artırabiliriz. Fazlalık olan bölümlerden eksiklik olan bölümlere personel kaydırabiliriz. Bu da yapılabilecek uygulamalardan bir tanesi. İşten ayrılma ve erken emekliliği teşvik edebiliriz. Hani bununla ilgili belki çok uç bir nokta olacak ama yine danışman arkadaşlarımdan bir tanesi Eskişehir'de bir firmaya danışmanlık yapıyor. Orada çok uzun yıllardır çalışan, artık gerçekten yaşını başına almış ama patronların da hani gönül bağı olan vefa borcu hissettikleri kişiler var. Git diyemiyorlar ama kalması durumunda da hani fayda yok, hatta zarar var. Şöyle bir şey yapıyorlar. Emekli olanlara küçük arsalar <laughs> veriyorlar. Emekli olmalarını teşvik ediyorlar. Keşke hep böyle olsa emeklilik teşvik süreçleri ama hani bir uç uygulama farklı yöntemlerde geliştirilebilir. Emekliliği teşvik etmek de bir yöntem olabilir. Geçici işten çıkarmaya gidilebilir. Sürekli işten çıkarma yoluna gidilebilir. Gönül arzu etmiyor böyle şeyler, özellikle içinde bulunduğumuz pandemi döneminde. Ama eğer iş gücü fazlalığı varsa yapabilecek çok bir şey yok. Personel açığı varsa bunu ne yapabiliriz? Mevcut çalışanları kullanarak kapatabiliriz. Zaten yürüttüğümüz süreçler rutinde. Geçici ya da sürekli personel istihdam edebiliriz. Aynı şekilde. İşin son noktasına geldiğimizde de bugünkü konuya denk geliyor aslında. Doğru işe doğru insan alma çabası gösterebiliriz. Peki doğru işe alım için neler yapacağız? Söyledik başta, personel ihtiyacını tespit edeceğiz. İş tanımı gereklerini ve yetkinlikleri incelememiz gerekiyor. Ne istiyoruz? Şimdi yetkinlikler dedim ya, biraz daha anlaşılır olması için. Örneğin herkes forklift kullanabilir. Beni de bugün alsanız 5 günlük eğitime soksanız muhtemelen ben de forklift kullanarak çıkarım oradan.
Onu yapabilmek, dediğim gibi forklifti kullanabiliyor olmak yeterlilik göstergesidir. Ama o forklifti kullanırken bunu nasıl yapıyorum? Hani en ince ayrıntılara dikkat ediyor muyum? Eğer bunu buradan alırsam şurayı sallandırır, oradan o kutu düşer diye analitik düşünebiliyor muyum? İşte yetkinlik kısmı dediğimiz bu kısım. Ya da insan kaynaklarında çalışan arkadaşlarım için daha basit bir örnek vereyim, daha tanıdık bir örnek. Danışmanlık yaptığım firmaların hemen hepsinde şunu gördüm. Sicil dosyası dolaplarımız vardır, değil mi? Böyle sıralarız kişilerin sicil dosyaları. İşten ayrıldığında çıkar klasörü koy, yenisi geldiğinde yenisini koy. Mantık olarak ne yaparsınız burada? Sicil numarasını kullanırsınız. 1, 2, 3, 4, 5 her neyse sicil numarasına göre eğer sıralarsanız işten ayrılan kişinin dosyasını alıp çıkardığınızda yeni gelen biri olduğunda en son noktaya koyarsınız dosyayı. Ama çalıştığım hemen birçok firmada alfabetik yapıyorlar bunu. O zaman ne oluyor? Örneğin A harfiyle başlayan <laughs> isimler fazlaysa yeni bir A geldiği zaman ona yer açabilmek adına dolaplardaki bütün dosyaların yerlerini değiştiriyorlar. Ama analitik bakış açısıyla bakarsanız bugün 50 kişiyiz. Alfabetik yaptığımda evet oluyor, bir sıkıntı yaşanmıyor. Yeni insanlar işe girdiği zaman ben rahatlıkla dolapta yer açabiliyorum. Ama yarın 100 kişi olduğunuzda ne yapacaksınız? Analitik bakış açısı, sebep ve sonucunu düşünme. Buna göre karar verirseniz işte o sicil numarasına göre yapmayı düşünebilirsiniz. Yetkinlik dediğim kısım bu aslında. Neyi nasıl yapacağınızı ifade eden davranışsal özellikler. O yüzden işe alım öncesinde iş tanımında neler gerekiyor, ne tür yetkinlikler var, bunları mutlaka incelememiz gerekiyor. İlan kısmına çok dikkat etmeliyiz. İnsan kaynakları ile ilgili en çok esprinin yapıldığı, en çok eleştirinin getirildiği alanlardan bir tanesi. Şunu da bilsin, onu da bilsin, bunu da bilsin, askerliğini yapmış olsun, 25 yaşını aşmasın. Yapmayalım. <laughs> Ne olur yapmayalım. İş ilanlarını akıllı, mantıklı, düzgün bir çerçevede, okunaklı, insanların anlayabileceği ve gerçekten de hani insan doğasına da yaşamada uygun olması gerekiyor. Geçen yine bir sosyal medyada fotoğraf gördüm, çok güldüm. Birisi yazmış, bir kıyafetin hani etiketleri oluyor ya, tamburlu kurutma yapmayınız, yıkamayınız, ağartıcı kullanmayınız falan. Yazmış oraya. <laughs> Bu çamaşırı dua ile temizlemeyi düşünüyorum diye. Çünkü orada şu var. Çamaşır makinesinde yıkamayın yazıyor. Kuru temizlemeye vermeyin yazıyor. Tamburlu kurutma yapmayın yazıyor. Çamaşır suyu ağartıcı kullanmayın yazıyor. Şimdi bu kıyafeti neyle yıkayabilirsiniz? Yıkayamazsınız. İş ilanları da bunun gibi. Onu yapsın, bunu yapsın, şunu yapsın, ha bir de şu özelliği olsun. Ne olur şöyle bir dikkatle bakalım. Gerçekten olabilecek gibi mi?
CV'leri inceliyoruz ardından. Kişilik envanterleri eğer özellikle beyaz yakalı pozisyonlarda ki mavi yakalarda da imkanınız varsa tavsiye ediyorum. Beyaz yakalı pozisyonlardaki yöneticilerde mutlaka kişilik envanterleri yaptırabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yetkinlik bazlı yapılandırılmış bir mülakat, yani üzerinde önceden çalışılmış, sorulabilecek sorular önceden çalışılmış mülakat yapabiliriz. Adaylara mutlaka geri bildirim veriyoruz görüşmenin sonunda. Bu da çok önemsediğim noktalardan biri. Yıllar önce üniversiteden ilk mezun olduğum dönemlerde kendimi görüyorum hep, kendimi hatırlıyorum. O zaman cep telefonu da yoktu, ev telefonları vardı. Bir gün bütün fabrikaları gezdim, bütün fabrikalara özgeçmişimi bıraktım vesaire. Çalan kapıya bile koştuğumu hatırlıyorum. Sanki eve gelip size <laughs> işe aldık diyecekler. O heyecanı hatırlıyorum, bugün gibi hatırlıyorum. O yüzden ne olur bizimle görüşmeye gelen adayların bir zamanlar bizim hissettiğimiz heyecanı hissettiklerini düşünelim ve mutlaka geri bildirim verelim. Yoksa yine esprilere, fıkralara konu oluyoruz. Biz sizi arayacağız. Çok sık üzerinde espri yapılan bir konu. Referans kontrolü demiştim, çok önemsediğim bir nokta ve ardından İK ile ilgili süreç bitiyor ve yönetici mülakatları kısmına geçiyoruz. Ve tüm bunları yaptığımızda da eğer kişilik envanteri yaptıysak bunu, yapmadıysak da mülakatta almış olduğumuz notları bir rapor olarak mutlaka yöneticiye sunmakta fayda var. Ve eğer mümkünse değerlendirme merkezi çalışmaları, tabii ki pozisyona göre vaka çalışmaları da yapılabilir yürütülecek süreçler arasında.